Allah Celle Celaluhu bize bu imanı verdiğine göre inşallah o iman aynı zamanda emniyet ifade ediyor. Aynı kökten geliyor. O emniyeti de verecektir. Fakat sağlam inanmak çok önemlidir. Ona sağlam teveccüh çok önemlidir. Kendi levsiyatı cismaniyemiz, bedeniyemiz, hissiyemiz, beşeri garizelerimiz, onların kirlerinden arınarak Cenab-ı Hakk'ın murat buyurduğu şekilde arınmış insanlar olarak onun karşısında arz-ı endam edersek Allah Celle Celaluhu sekini ihsan eder. Fakat her şeye rağmen ister o büyüklerin virtleriyle alakalı okuduğumuz şeyler, isterse salat-ı tefriciye, onunla münasebetimiz ölçüsünde zilliyet planında mahiyeti nebeviyeye bir mazhariyet meselesi söz konusudur. Madem sizin okuduğunuz salat-ı selamı melekler ona götürüyorlar, o da mukabelede bulunuyor. Allah ona ulaştırıyor, o da mukabelede bulunuyor. Bence zilliyet planında mahiyeti nebeviyeye ermenin yolu salat-ı selamdır. Salat-ı selam okuyacaksınız. Hem başımızda dönen bin türlü bela var şu anda. O kadar çok hazımsız insan var ki, o kadar çok yani. Burada panter panterliğini yapıyor, kurt kurtluğunu yapıyor, tilki tilkiliğini yapıyor, tavşan tavşanlığını yapıyor. Sizin evlerinizde misafir ettiğiniz ve bazen kendilerine bir şey attığınız fareler de fareliğini yapıyorlar. Herkes bir ısırma, bir yeme, bir yönüyle bir parçalama sevdasına düşmüş ki hiç sormayın. Şimdi bu durum karşısında reyna şiddete dehre alallahi tevekkelna. Üst üste dehrin hadiseleri, zamanın hadiseleri karşısında Cenab-ı Hakk'a tevekkülden ve ondan sekine talep etmeden başka çaremiz yok.